Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sonic birde Süper Sonic olma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar, Sonic ikiyi göstermiştim. Gök harflerine sırayla tıklıyoruz. Sonra ring sesi geliyor. Arkadaşlar. Sonra böyle Sonic'in kafasına dokunuyoruz. Bu kod çıkıyor. Arkadaşlar, buradan kodumuzu yazıyoruz. Tamam. iki dört bir iki altı yazıyorsunuz. Sonra bir dokuz dokuz bir sıfır altı iki üç. Sonra ring sesi gelecek. Şimdi ben en arkadaşlar ben eski hesabımda finale gelmiştim. Ne? Tamam. Şimdi buradan devam edelim. Ben finaldeydim. Şimdi Rings'e tıklıyoruz. Açıyoruz. Böyle S yazarsa Süper Sonic olanla bilme. Arkadaşlar, ben fazla koyuyorum. Çünkü Rings'iniz e, Süper Sonic oldunuz mu elli Rings oluyor. O Rings'leriniz biterse normal Sonic'e dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben Sonic ikiyi bitirmiştim. Sizlerle de bir bitiririz. Şimdi yeter. Bir de, bir de Sonic'imize can verelim. Arkadaşlar, size bedava bitirme taktiği de veriyorum. Ortaya basıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu zıplamalardan sonra geçiyorsunuz arkadaşlar. Buraya koyuyorsunuz, checkpoint oluyor. Arkadaşlar, bunu da istediğiniz yere koyuyorsanız bitirebiliyorsunuz. Şimdi hemen şu canlarımızdan devam edelim. Biraz kendime Canı ayarlıyorum. İlk önce şuradan geçelim. Şimdi arkadaşlar süper Sonic olduk görüyorsunuz. Canımız otuz bir. Arkadaşlar çok hızlı sayı. Biliyorum ama vurur vur. Tamam tamam. Evet. Ay çok acıydı. Yanlış yer. Eggman öldü arkadaşlar. Arkadaşlar size belki bir gün Hypersonic olma hilesini de gösteririm. Şimdi yap, ben bunu Eggman'e yapacağım biliyorum. İşe yaramaz. Arkadaşlar. Şimdi tekrar Süper Sonic olarak başlayalım. Sizler bugün burayı da bitirelim. Koy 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 koy. Eggman geliyor, Sonic geliyor. Dikkat edin. Geliyor. Ben getireyim onu. Tamam. Sonic geliyor. Şimdi Sonic süper oluyor. Gelsin bakayım, gelsin bakayım. Al. Arkadaşlar Roblox'un kapanması, ay kapatması çok kötü olmuş. Roblox açıldı mı? Hep Roblox videosu çekerim. Biraz da Shorts da çekerim.
Eggman'i bir yenelim. Evet arkadaşlar, Eggman'i yendik. Gel buraya sen. E, kaçma. Aa, yendik sayılır arkadaşlar. Arkadaşlar yendik sayılır. O yüzden uuu, süper. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdik sayılır. Herkese görüşürüz ve bay bay.